Yayındayım. Evet arkadaşlar, ben de yayındayım. Şu an ambar oynayacağız bugün. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız.
Hadi başlayalım.
Yapıştırın beğenileri. Peki, hayır. Evet.
Başladık arkadaşlar. Berkecan yirmi dokuz seviye, ben yirmi seviye.
Yani yetmişinci seviye ya sıçtık.
Karşı. Oo, karşımızda yetmiş seviye. Arkadaşlar kesin kaybedeceğiz. İlk, de, ilk defa karşımıza böyle biri geldi.
Yani
İlk defa. Hep
lan o üç dört seviye daha atlasa adam Fatih lan. Kızdır lan. Ay kızmış.
hep kazanıyoruz arkadaşlar. Belki bu bölümde kaybedebiliriz.
Aynen.
Kaybetsek
Ben bir kara alacağım, bir de M dördü alacağım yani. Biraz kar şov yapalım baba. Sen hangi silah Ahmet?
A K M.
A K'miş.
A K M bebeğim.
Tamam. A K. Şu an elimde A K var. Evet. Karımızı aldık. M dördümüzü de alalım.
Evet, ben direkt gideyim A K M. Evet, oyun başladı.
Evet. Başladık arkadaşlar. Ver karı bana.
Bir, bir kar, bir A K M, bir A K M. Niye A K M alınmıyor?
Arkadaşlar leşimi çaldılar. Ölmüyorlar.
Öldüm lan. Adam arkadaşlar güzel oynuyor. Herhalde
Oyunum çok pis kasıyor.
herhalde yetmişinci seviye olandı bu.
Yok Nina. Nina yetmişinci seviye.
Lan ölmüyor adam. Hile. Adam ölmüyor. Hı, öldü sonunda.
Oyun çok kasıyor yani.
Arkadaşlar bu ekran kaydedicisini işe yaparken oyun da kasıyor.
O yüzden oynayamıyoruz.
Şimdi siz burada
Oyunun kasması mükemmel yani. Alkışlamak gerekir.
arkadaşlar çok kasıyor yani, o yüzden oynayamıyoruz. Şu beyaz nokta.
Bir kar şov yaptım.
Baksanıza oynanmıyor bile.
Oynanmak değil, oynanmayı geç.
Sonunda öldü.
Bir yine öldürdüm onu. Bir mermi yemeyelim, adamı çok güzel. Adam adam adam. Üf, vakti altı.
Arkadaşlar çok güzel oynuyorlar ya.
Kaç yaş Ahmet? Ahmet bir, ben üç. Oyunumuz.
Evim, evimize girdi gerizekalı arkamda.
La. Lan ışınlanıyor.
Lan. Leşimi çalma ha, çalma.
Lan. Demiyor demiyor. Adam beni tanıdı sanki. Oo. Adama bak.
Bir de bak şimdi mezarcı karşımıza çıkıyor.
Ulan mezarcı bana bak niye söylüyor ya.
Yeni P U B G Lite sildi mesela. dört beş.
Adam arkamızda bomba bıraktı.
Lan kar şov yaptı lan.
Kim bomba bıraktı?
Lan ben dört leşimi de karla aldım da. Hani arkadaşlar çok kasıyor. Nedeni?
Evet.
Ha, bu yayından dolayı. Ama ona on sekiz yeniyorlar lan. Lan M dört yapma. Ya kara oğlum. Bu bu dörtcüğüm o yetmişinci seviye, haberiniz olsun.
Oo.
Bak seni de öldürdü. Bunu bir kar ata. Oo, adam karcı. Kızdır ama karcı. Adam diyoruz ya.
Arkadaşlar şu tepeye çıksam. Tabi izin verirler.
Bir bomba attım da.
Tepeden herkesi haklayabilirim. Buna inanıyorum.
Pat. Ee, o yetmişinci seviye bombayla aldım. Bunu buradan, ben de bunları buradan atıyorum.
Ay ay hadi ya. Arkadaşlar çıkmamıza izin vermiyorlar.
Nasıl görüyorsun lan beni?
Tak. Bum. Arkadaşlar şu an kötü oynuyoruz. Çünkü adamlar çok güzel oynuyor arkadaşlar.
Yani abiyle abiyle abi. Altı leş.
Dörtler.
Sen M dört mü bana?
Tak. Karşıyız.
Mermini yenileyene kadar M iki yüz kırk dokuz adam atıyor.
Karşıyız bunlar ölmez.
Sıçtılar adamlara. Vallahi iyi oynuyorlar.
Ya belki hile var bu iş içinde.
Olabilir vallahi.
Ya şuraya bir çıksak herkesi haklayacağız da çıkamıyor ya.
Lan kar atıyor adam. Kar kar. Kaç leş Ahmet?
Ya Allah.
Ben düştüm ha. Oyunu kasmasına bakın yani. Adam karcı resmen. Lan orada kar şov yapıyor ha.
Of beş leş. Hadi düzel ya adam.
Lan arkadaşlar burada çatışma oluyor. Yedi leş. Lan ölmedi. Bu yetmişinci seviyeyle bir çatışma mı var arkadaşlar? Oo.
Arkadaşlar açamazlar. Daha bitti işleri. Ama kazanacağız da.
Oğlum ben M dört alayım.
Adamlarda yetmişinci seviye var ya. Nasıl kazanır?
Onun adı Funzi.
Oho.
Lan oyunu kasıyor, oyun oyun.
Senin sen A K M nasıl kaçırırsın lan? Lan ölmüyor adam.
Lan adamı teke tek dalın oğlum.
Oha. Hileye bak, adam nasıl içeri kaçtı?
Teke tek dalın.
Lan <laughs> la kaç yapıyor adam ya.
Oha yani. Yüzde yüz hile var. O yetmişinci seviye kesin hile yapıyor.
Nasıl demeli?
O bomba bıraktı. Kesin öldü.
M dört niye eline alıyorsun lan? Yemeği.
Kazandılar.
Kazandılar. Lan rezil oldu. M I P kimdir acaba? M I P benim.
Ben şu an ikinciyim arkadaşlar ya. Oha.
Ya ad bak bu Funjino.
Biz
Ben sana dedim.
Hemen de geldiği zaman o kasayı unutma.
Ay ay. Biliyorduk zaten yenemeyeceğimizi.
arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
Görüşmeyi. Ben de kapatıyorum. Hadi bay bay.